Merhabalar. Long Story Short kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Aksa Akrilik Kimya Sanayi Anonim Şirketi'nin bilançosunun analizini yapmaya çalışacağız. 2022 öngörülerine bakmaya gayret edeceğiz. Öncelikle özet raporla başlamamız gerekirse Aksa 2020 12. aya göre satışlarını ikiye katlamış. Keza aynı şekilde brüt karını da arttırmış. Esas faaliyet karında %50'ye yakın bir artış. FAVÖK'ünde de %80-90 dolaylarında bir artış. Dönem net karında da neredeyse 2,5 katlık bir artış var. Karlılık ve büyüme anlamında, satışlar anlamında hiçbir sorun yok. Gayet iyi bir yıl geçirmiş Aksa Akrilik. Dönem varlıkları yine çok ciddi bir artışa konu olmuş. Duran varlıklar dönem varlıklara göre biraz daha az olsa da yine artış söz konusu. Finansal borçlarda biraz artış mevcut. 2 milyar seviyesinden 2.9 milyar seviyesine yükselmiş. Fakat şirket iyi bir dönem geçirmiş. Net karlılık ve sayesinde net borcunu azaltmış ciddi oranda ve de öz kaynaklarında bir artış yaşanmış. Şöyle bir 10 çeyreklik olarak bakarsak satışlar gayet iyi bir şekilde çeyreklik bazda da sürekli yükselen bir ivme içerisinde. Son çeyrekte ciddi bir FAVÖK oluşumu olmuş ve de net kar anlamında son 3 çeyrektir birbirini geçen güzel karlılıklar mevcut. Marjlara baktığımızda geçtiğimiz çeyreğe göre marjlarda artış mevcut. Sadece net kar marjında biraz düşüş olmuş. Ama yine de genel olarak marjlarla ilgili bir sıkıntı yok. Cari oranımız %1, yani cari oranımız 1 seviyesinde ideal. Biraz daha yüksek olsaydı daha iyi olabilirdi. Kaldıraç oranı %70 makul denebilir. Öz kaynak karlılığı da 50 seviyelerinde gayet iyi, sürdürülebilir olduğu takdirde. Yani özet rapor olarak Aksa Akrilik için her şey yolunda gözüküyor. Çeyreklik gelir tablosuna bir bakalım. Satışlarımızın maliyeti düştükten sonra brüt kar 800 milyonluk bir brüt kar oluşmuş. Pazarlama, satış, dağıtım, Ar-Ge ve genel yönetim giderlerinde ekstrem bir durum yok. Sadece diğer faaliyet giderlerinde sanırım burada kur kaynaklı bir problem olmuş. Yani bu çeyrekte zor bir çeyrekti birçok şirket açısından. 300 milyonluk bir buradan ekstra gider gerçekleşmiş ve 365 milyon seviyesinde faaliyet karı oluşmuş. Yine finansal gider olarak burada bir şirket bir darbe daha yemiş. 270 milyon civarında bir sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karı oluşturmuş. Fakat tabii buradaki finansal gider geçtiğimiz yıllarda böyle bir problem, bu kadar ciddi bir problem yoktu. Net karı törpüleyen veya burada diğer faaliyet giderlerinde geçtiğimiz çeyreklerde bu kadar ciddi törpüleyen bir problem yoktu. Bunlar takip edilmesi gerekir ama tek çeyreklik, tek seferlik problemler olabilir. <clears throat> Buradan yaşamış olduğu aksaklıkları şirket vergi geliri olarak buradan bir kısmını kompanse etmiş. Tabi burada bu vergi geliri de tek seferlik bir pozitif parametre. Yani her çeyrekte bu şekilde bir vergi geliri yazmayacaktır. Bakın görüyorsunuz geçmiş çeyreklerde zaten vergi ödemeleri olmuş. Bu çeyrekte beklenmedik giderlerden oluşan kaybı vergi geliriyle şirket tolere etmiş, kompanse etmiş diyebiliriz. Ve bu şekilde de 400 milyon TL'ye yakın bir dönem net karı yazmış. Ben olumlu buluyorum özet raporu ve gelir tablosunu. Nakit akım tablosuna geçersek de işlerin ne kadar iyi olduğunu daha da iyi anlayacağız burada. Şirket dönem net karının çok üzerinde bir işletme faaliyetlerinin nakit akışı oluşturmuş. Geçtiğimiz çeyreğe göre de çok ciddi bir artış aynı zamanda. <clears throat> Yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan bir nakit çıkışı olmuş. Bunun büyük bir kısmı yine duran varlık alımından kaynaklı. Şirket geçtiğimiz çeyreğe göre de yine duran varlık alımıyla biraz yatırımlarına devam etmiş. Bir finansman faaliyetlerinden nakit çıkışı olmuş. Bunun borçlanmadan kaynaklı nakit girişleri 550 milyon seviyesinde. Borç ödemelerine ilişkin nakit çıkışları da 710 milyon seviyesinde. Aynı zamanda bir temettü ödemesi de konu olmuş. Dönem başı nakit ve nakit benzerleri 900 milyon seviyesindeyken de dönem sonu nakit ve nakit benzerleri 2.8 milyar seviyesinde çok iyi bir dönem geçirmiş Aksa Akrilik. Kaldıraç oranlarına baktığımız zaman %70 civarında bir kaldıraç oranı var. Ama finansal borç oranı gayet makul bir seviyede. Zaten özet raporda da net borç bölü FAVÖK oranına bakarsanız yani şirketin borçla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Borçlulukla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Çarpanlarına baktığımızda gayet iskonto olmasa bile gayet adil çarpanlarla adil fiyatlandığını söyleyebiliriz. 9 FK, 6 FD FAVÖK ve 3.75 PDDD ile piyasa değeri bölü defter değeri de öz kaynak karlılığına göre gayet iyi durumda bence. Şimdi biraz Excel tarafına geçelim. 5 tane aracı kurumun 4. çeyrekle ilgili net kar tahminleri vardı. Bunların konsensusunu 233 milyon olarak oluşuyordu. Fakat bunun neredeyse %70-80 üstünde 400 milyona yakın bir gerçekleşen net kar oldu. Böylelikle toplam kar 2021 yılı için 1.1 milyar seviyesinde oldu. 2021 net kar hisse başı karı da 3.61 olarak oluştu. 2022'de bu ne olabilir? Şöyle bir bakarsak 3 tane aracı kurumumuzun burada 2022 yılı için net kar tahminleri mevcut. Bunların konsensus beklentisi 1.5 milyara tekabül ediyor.
Biz burada bu biraz aşağıda kabul edersek bunu 1.4 milyar üzerinden bir hesap yaptığımız takdirde 4.32 HBK'ya tekabül ediyor ve bu da cari FK ve tarihsel ortalama FK zaten birbirine çok yakınlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani hatta sanayi şirketleri için genel geçer 10 FK gibi kabul edersek de 40 lira civarlarında bir hedef fiyata tekabül ediyor. Deniz Yatırım'ın da zaten bir hedef fiyat çalışması olmuş. O da hedef fiyatı olarak 12 aylık hedef fiyatı olarak 42 liraları gösteriyor. Burada bu öngörümüz biraz kaba kaldı. Yani elimizde çok ciddi bir veri yoktu. Faaliyet raporu ve yatırımcı sunumu Aksa Akrilik için henüz açıklanmadı. Açıklanmadığı için oradan şirketin kendi beklentileri anlamında daha önce yaptığımız gibi mesela Ford Otosan ve başka şirketlerde de yaptığımız gibi 2022 beklentileri şirketten henüz alamadığımız için tahmin yapmak biraz daha güç. Sadece elimizdeki aracı kurum tahminlerinin üzerinden bir konsensus beklenti ve de oradan daha düşüğünü alarak bir net kar tahmini. Baktığınız zaman 1.4 milyar zaten hani konsensusun altında olduğu gibi bireysel olarak da bütün yani tahminde bulunan aracı kurumların hepsinin vermiş olduğu fiyatların altında ve de 2021 net karının üzerinde. Net karını 2022 yılında arttıracağını düşünürsek yaklaşık bu net kâra göre %10, %20, %30 arasında bir net kar artışı, %20-25 arasında bir net kar artışı ki makul sayılabilecek bir net kar artışı. Ama şirketin yatırımcı sunumu ve faaliyet raporu açıklandıktan sonra, yayınlandıktan sonra da gerekirse oradan beklentileri alarak bir revize de yapabiliriz. Son tahlilde Aksa Akrilik çok iyi bir dördüncü çeyrek geçirdi. 2022 için de iyi beklentiler var kendisinden. Aksa Akrilik bu arada temettüyü de açıkladı. Ödeyecek olduğu temettüyü de açıkladı. Ona da şuradan hemen bakalım. Pay başı 1.66 net temettü açıkladı. Aracı kurumların beklentisinin altında kaldı. İyi bir karlılığa rağmen, kasada para olmasına rağmen temettü noktasında biraz cimri davrandılar bu sene. Belki de bu 2022 yılı içerisinde yapılacak yeni yatırımlar için belki de bir kaynak ayırma sebepli olabilir. Bunları da yine yayınlandığı zaman faaliyet raporundan ve yatırımcı sunumundan takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Yine 1.66'lık net temettü yatırımcılarına hayırlı olmasını dilerim. Özetle kuvvetli bir dördüncü çeyrek, iyi bir 2021 yılı ve güzel bir 2022 beklentisi devam ediyor. Benim Aksa Akrilik'le ilgili bilanço analizim ve öngörülerim bunlardan ibaret. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olup zile tıklamayı lütfen unutmayınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.